Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Değerli izleyenler, dolar yağacak. Türkiye madeni buldu. Tamı tamına 1,2 trilyon dolar. Enerji ve hidrojen konulu toplantıda konuşan Hidrojen Teknolojileri Derneği Başkanı Profesör Doktor İbrahim Dinçer, Türkiye yaklaşık 715 milyon dolar ton hidrojen üretebiliyor. Bunu en düşük ücretten 2 dolardan hesaplarsak 1,2 trilyon dolar yapıyor. Türkiye'nin cari açığına baktığımız zaman en büyük cari açık enerjiden geliyor. 70 milyar dolar civarında. Dolayısıyla o bakımdan Türkiye için yeni fırsatlar, yeni imkanlar söz konusu dedi. Çayeli Vakfı tarafından Beyoğlu Kılıç Ali Paşa Medresesi'nde enerji ve hidrojen konulu söyleşi gerçekleştirildi. Vakıf üyeleriyle üniversite gençlerinin bir araya geldiği toplantıda karbon yakıtlarından hidrojen enerjisine dönüşte temiz enerjinin önemi anlatıldı. Toplantıda Türkiye Bilimler Akademisi üyesi Profesör Doktor Adnan Midilli moderatörlüğünde Hidrojen Teknolojileri Derneği Başkanı Profesör Doktor İbrahim Dinçer vakıf üyelerini bilgilendirdi. Hidrojen Teknolojileri Derneği Başkanı Profesör Doktor İbrahim Dinçer, her şey aslında enerji ekseninde şekilleniyor. Bugün baktığımız zaman içinde bulunduğumuz ekonomi hidrokarbon kaynaklarına, petrol, kömür, doğalgaza bağlı bir ekonomi oldu. Özellikle bölgesel politik değişimler veya şekillenmeler direkt olarak enerji akışını etkiliyor. Enerji akışları etkilendiği süreçte ekonomik dengeler de bozuluyor. Bunun yanında şöyle bir şey var. Dünyada bir dönüşüm de söz konusu. Hidrokarbon ekonomisinden hidrojen eksenli bir ekonomiye geçiş var. Artık fosil kaynaklı yakıtlar yerine özellikle yenilebilir enerji kaynaklarının kullanıldığı suyun ayrıştırılarak hidrojen elde edildiği, buna bağlı yeşil veya temiz hidrojen diyoruz, kullanıldığı bir döneme giriyoruz. Avrupa bunu yoğun olarak kullanıyor. Buna yönelik anlaşmalar yapılıyor. Hidrojen enerjisinin Türkiye'ye getirdiği büyük bir fırsat var. Türkiye yenilenebilir enerji kaynaklarına sahip bir ülke. Avrupa'nın en şanslı ülkelerinden biri. Türkiye yaklaşık 615 milyon ton hidrojen üretiyor. Bunu en düşük ücretten 2 dolardan hesaplarsak 1,2 trilyon dolar yapıyor. Türkiye'nin cari açığına baktığımız zaman en büyük cari açık enerjiden geliyor. 70 milyon dolar civarında. Dolayısıyla o bakımdan Türkiye için yeni fırsatlar, yeni imkanlar söz konusu ifadelerini kullandı.